Londra Konferansı'nda Türk heyeti büyük taleplerle masaya oturuyor. Ancak İngilizler bu talepleri nasıl değerlendiriyor? 5 Mart 1921 tarihli The Sphere gazetesi Türklerin isteklerini manşetine taşıyor. Ama bu talepler Batı basını için fazla iddialı. Peki bu konferansa kimler katıldı ve İngilizler neden bu talepleri küstahça buldu? Londra'daki St. James Sarayı'nda tarihi bir toplantı yapılıyor. Konferansta üç önemli aktör var: Osmanlı Devleti, Ankara Hükümeti ve müttefik devletler. Konferansa Yunanistan cephesinden katılan üç önemli isim var: Albay Lakon, Albay Eksadaktilos ve Albay Saryannos. İngiltere ve Fransa adına masada güçlü isimler var. Lord D'Abernon, İngiltere Berlin Büyükelçisi Sir Philip Sassoon ve Fransız Dışişleri Bakanlığı Genel Sekreteri Cambon. Onlar için önemli olan Türklerin barış masasındaki sınırlarını belirlemek. Konferansta Osmanlı Devleti de var. Osmanlı Sadrazamı Tevfik Paşa, St. James Sarayı'ndaki toplantılara katıldı. Ancak Osmanlı yönetimi hala İstanbul'da olsa da Anadolu'daki gerçek gücü elinde tutan Ankara hükümeti. Konferansa gelen bir diğer önemli grup ise Almanlar. Almanya, Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkmış ve ağır tazminatlarla karşı karşıya. Alman Dışişleri Bakanı Doktor Simons ve Berlin Büyükelçisi Doktor Stammer, Londra'ya yeni gelmiş. İngiliz basınına göre Türkler kadar iddialı olmamaları bekleniyor. Almanların kendi iyilikleri için eski müttefikleri Türklerden daha ılımlı davranmaları ve nezaket göstermeleri bekleniyor. Ve en önemli taraf Mustafa Kemal'in temsilcileri. Onlar için bu konferans diplomatik anlamda büyük bir sınav. Peki Türkler ne istiyordu? The Sphere gazetesine göre Hariciye Vekili Bekir Sami Bey'in talepleri şunlardı: Trakya, İzmir, Kilikya, Ermenistan ve Mezopotamya'nın Basra Körfezi'ne kadar Türkiye'ye verilmesi, Rusya'dan Kars ve Aleksandropol'un geri alınması, Boğazlar üzerindeki uluslararası kontrolün kaldırılması ve İngiliz basınına göre en ilginç talep olan savaş tazminatı.